Böyle hileler bulmamı istiyorsanız abone olun. Bakın.
Dikenli kask.
Şimdi arkadaşlar kurulumu da vereceğim size. Şimdi bu şeyleri falan almak için yani yüzde yüz arkadaşlar, şimdi buradan bu O B V olarak kuracağız. Shizuku falan açmanız lazım. İlk bu dikenli kaskı almak için bakın şurada kan kırmızı baslı lazım. Maskarayı almak, maskara maskesi yazıyor ama şurada bir bakın burada bu, bu dümdüz, buna maskara maskesi yazıyor. Skin'i de gözüküyor. Şurada altta bir tane şey maske var. Görüyorsunuz bak, tıklıyorum. Şurada kenarında burada arkadaşlar bak. Bakın buna da göstereyim bak. Burada. Arkadaşlar orada şimdi siz B P setinin şey hangisi olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar bunun bar riski olabilir diye biliyorum ama olmayabilir de. Ama yani çok U C'siz bir hesaba, ben U C'li hesaba yatırdım çünkü başka hesap yok bende.
Bayağı iyi oldu arkadaşlar. Yani bilmiyorum, internetten bakarım yine kurulum videosunu çekeceğim. Ama çok ben daha yeni zaten bugün kurdum. Çok genellikle şeye girmeyin. Telegram linkini bu skin ben yapmadım yani başka bir Telegram'dan buldum arkadaşlar. Oradan ben linkini veririm, siz indirmeye falan gösteririm, kurmaya da göstereceğim. Ama genellikle maça girmeyin. Ama ben bilmiyorum ban yer mi o. O B B hileler de oluyor çünkü skin hilesi dışında, yani böyle sekmeme hilesi falan. Onlar da olabilir. Bir bakacağım internetten, bir denerim. Ya da denesem mi ben de bilmem. Arkadaşlar şimdi bunları gösterdim. Kuruluma geçiyoruz. Yerimiz burası. Telegram'ı indirin. Ondan sonra P U B G config skin yazın ya da ben size linkini vereceğim. Ne diyor ya? Arkadaşlar şimdi burada arkadaşlar yani bütün skinler bende, bütün o bütün skinler için gereken şeyler yok. Bakın şurada skinler gözüküyor. Bende bazıları şey normal var. Bir şu ikisi var. Yani dört tanesi falan var. Şu P U B G şey falan da var. Bandaj var. Zaten önceden vardı. Bazı şeyler yok yani. Sizde bazı skinler varsa yani böyle böyle olmayan ama uyduruk skinler sonra oradan ismi falan değişiyor. Bazılarında değişmiyor. Mesela dikenli kaska de değişmemişti. Bunun üstüne save to download diyeceksiniz. Bu sizde indikten sonra ondan sonra Z archiver girin. Yok, ilk Shizuku açacaksınız. Shizuku'yu internetten bakın nasıl şey yapılır diye. Android dot O B B Content ay işte bu burası, burayı silecek. Burada yine böyle olacak. Aynısından olacak. Şimdi buradan Telegram'dan alıyoruz. Buradan bunu şunu sileyim, göstereyim nasıl yapıldığını. Gitmeyecek çünkü. Buradan buraya çıkart. Çıkarsın, geliyorum ben. Bakın çıktı, sonra bunu Kopyala yapacaksınız. Bu cihaz hafızası. Sonra Android Data Tencedik. Yok, burada değil. Yanlış yere gittim. O B B buradan T. Burada yine bu aynı dosya olacak. Bu benim deminki dosya, demin çıkardığım dosya. Çünkü bende var ya. Siz burada bir dosya olacak. Yine aynı isim olacak. Sayılar. Siz onu sileceksiniz. Sonra onun üstüne kopyalayacaksınız. Ya da direkt kopyalayacaksınız. Tüm dosyalar uygula diye bir seçenek var. Ona aktif yapacaksınız. Bir de değiştir yapacaksınız. Sonra olacak. Bakın bir girelim, deneyelim. Shizuku ben de açık olduğu için göstermiyorum. Siz nasıl Shizuku açılır yazın. Ya da yapamazsınız, ben videosunu çekerim. Sonra P U B G'ye gir, girelim bakalım. Olmuş mu? Bende vardı da yani daha iyi olanlar da var. Ama bundan ban yeme riski var mı bilmiyorum. Var diyorlar da bence girmeyin şeye, çok şeyle oyuna. O bulabiliyormuş P U B G. Tespit edebiliyormuş arkadaşlar. Bilmiyorum ama hile mi? O O B B hileler de var yani, mesela sekmeme hilesi falan. Şey, adamları duvarın arkasına vurma falan. Onları da demiş olabilirler. Ya da bu skin, bilmiyorum arkadaşlar. Siz böyle U C'siz, ben U C'li hesabı yatırdım çünkü başka yok. O kanlı falan o şeyler, kask falan öbür hesapta bir hesap vardı, yeni açtım bugün. Onda yok olduğu için göstermek için böyle yaptım. Böyle çık şuradan. Bakın arkadaşlar. Biz buradan kanlı ka-, dikenli kask işte karıştırdım. Bu geliyor. Ondan sonra maskara geliyor. Maskara maskesi. Sonra buradan şu iki giysi geliyordu. Başka hangileri olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. İkisi var. Bu da B P. B P var bir tane. Bunu takalım. Bu güzel. Ondan sonra ayakkabılarda bir şeyler var ama bende yok. Bir şu bu skin var yine, Babe diyebiliyorum. Babe bu, evet. Bir de sarı Babe var arkadaşlar. Bir de aslında böyle gözlüklerde bir farklı gözlükler var. Onlar sizde varsa böyle nihai gözlükler olabiliyor. Bu da vardı galiba. Bunu da veriyor arkadaşlar. Ya da bende var mıydı hatırlamıyorum. Bende bu vardı. Bu yok bende. Maskarayı da tak. Ya da arkadaşlar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bye.